Mobil şubeden nasıl yatırım fonu alabilirim diye soru gelmiş. Mobil şubeden yatırım fonu almak için geliyorsunuz menüye. Yatırım diyorsunuz. <clears throat> Yatırım fonu diyorsunuz. Yatırım fonu al sat dediğiniz zaman fon seçimi ekrana geliyor. Buradan fon seçiyorsunuz. Birinci katılım fonu, katılım hisse senedi fonu bu Borsa İstanbul'daki katılımın şeylerini gösteriyor. Bunları tek tek incelemeniz gerekiyor. Hangi hisse senedi şu KTM diyor ya, KTM yatırım fonu diye arattığınızda o hisse senetleri çıkar. Nasıl yönetildiği çıkar. Yönetim gideri ücretleri çıkar. Hepsi, bütün bilgiler çıkar. Daha önceden neden fon alırız, neden hisse senedi alırız diye bir şey yapmıştım. Video yapmıştım. Onu izleyebilirsiniz detaylara vakıf olmak için. Ne varmış? Ben de bunları bilmiyordum. Altın katılım fonu, kira sertifikaları fonu varmış. Ayrıca TEFAS anlaşmalı fonlar, portföy kira sertifikası, mülakat portföy katılım, mülakat portföy kira sertifikası. Bunlar varmış. Bunları alıp satabilirsiniz. Fiyatı da birinci portföy 2,41 TL gibi bir şey. Bir payın mesela onu seçtiğimi düşünelim. Birinci katılımı seçtiğimi düşünelim. 1 TL, 2,41 TL'ye bunu alacak. İlerle, ilerle deyip onay verdiğim zaman da 2,41 TL'ye bu yatırım fonunu almış olacak. Dediğim gibi bu temettüleri ne yaptıkları, ne kadar yatırım gideri aldıkları, bir de tipi olması lazım. B tipi yatırım fonlarından falan vergi alınıyor olabilir. Bunları incelemenizde fayda var. Yatırım fonlarından alınan vergiler nelerdir diye bakarsınız. Ancak dediğim gibi hisse senedi almayıp da uğraşmayıp da buradan alayım da vergiler de çok umurumda değil. Çok ufak meblağlar neticede, yani %3-5'i hadi 6-7'yi geçmeyecek şeyler. Bunları alayım çok da umurumda değil diyorsanız bunları tercih edebilirsiniz. Her ay düzenli olarak 5-10, gelirinize göre 120, 200 neyse alabilirsiniz. Ancak genelde şey yapılan, tavsiye edilen daha ziyade bireysel olarak hisse senedi almaktır. Ancak bunun da kendine göre artıları eksileri var. Bunu anlattığım video vardı, onu inceleyebilirsiniz.